Evet arkadaşlar, yeni bir çalışmayla yine birlikteyiz. Bugünkü çalışmamız tabii biraz ilginç. WhatsApp'la ilgili bir çalışma yaptık. Nedir bu çalışmanın içeriği? Bu çalışmada WhatsApp'ı etkisiz hale getiren bazı kodlar var. Belki duymuşsunuzdur, belki de takip edenler vardır ya da bilenler vardır. Bu kodlarla ilgili bir çalışma yaptık. Şimdi bu kodlarla ilgili, yani bu kodun varlığı ile ilgili size birkaç örnek sunacağız. Tabii kodları önce vermeyeceğiz. Kodları daha sonraki videolarda verebiliriz. O da tabii ki ilgiye ve alakaya bağlı. Artan abone ve izlenme sayısına göre sizinle bazı ufak kodlarla başlayarak daha ağır kodlara doğru gideceğiz. Tabii bu kodlar ne iş yapıyor? İşte WhatsApp'ı etkisiz hale getiriyor. Kısa süreli, uzun süreli tamamen haşat hale de getirebiliyor. Tabii ki ilk başta vereceğimiz, yani göstereceğimiz olay şaka mahiyetinde olabilir. Ciddi değil, yani 10 dakikalık bir etkisiz hale getirecek. Şimdi mesela WhatsApp'a girip çıkalım. Burada nasıl çalıştığını, yani WhatsApp'ın çalıştığını bir görelim önce. Yani mesela giriyorsunuz, mesaj yazıyorsunuz falan. Ondan sonra evet, WhatsApp'ın kullanabildiğinizi görüyorsunuz. Birazdan kod olayına gireceğiz. Koddan sonra da bakalım bu gibi işlemleri yapabilecek mi? Şimdi gönderelim kodu. Tabii dediğim gibi kodu sizinle paylaşmıyoruz öncelikle. Daha sonraki aşamalarda bunu paylaşacağız. Zaten uzun yazımı olan bir kod değil. Ondan sonra yani hani bir iki satırlık falan değil, uzun bir kod. Dosya halinde paylaşabileceğimiz bir kod. Gördüğünüz gibi mesajlar gidiyor. Şu an çalıştığını görüyorsunuz WhatsApp'ın. Evet, oradan geliyor, buradan geliyor. Yani gönderilen, gelen mesajları görüyorsunuz. Şimdi asıl koda görüyorsunuz. Bakın kodun tabii bölümü görüyorsunuz. Uzun bir satır, öyle hemen yazılı verecek bir şey değil. Dediğim gibi herhangi bir yerde bulamazsınız. Yani Google'da vesairede bulamazsınız. Özel bir çalışma olduğunu tekrar ediyorum. Tabii buna dediğim gibi ulaşmak için daha sonraki aşamalarda bunu sizinle paylaşabiliriz. Bu ilgiye ve alakaya bağlı. Şimdi bunu göndereceğiz. Bakın WhatsApp'a yaptığını göreceksiniz. Bakın daha, evet, şuradan görelim. Bakın mesaj gitmiyor. Şu an hiçbir şey gitmiyor artık. Yazalım bir daha. Evet. Gördüğünüz gibi tekrar girelim.
Evet, görüyorsunuz şu an mesaj iletisi yok. Tamamen devre dışı kaldı. WhatsApp'ı çalışmaz halde karşıdaki arkadaşın. Bunu şaka mahiyetli kullanabilirsiniz. Kötü niyet olarak kullanmayın. Böyle bir tavsiyemiz yok. Böyle bir şey girmeyin. Sadece şaka mahiyetli olabilir. Sevdiğiniz bir arkadaşınıza şaka yapabilirsiniz.
Bana dahi gelmiyor şu anda.
Evet. Hiçbir yere mesaj gönderemiyor. Mesaj gönderemediği gibi tabii alamıyor da, tamamen WhatsApp çalışmaz halde. Evet arkadaşlar, dediğim gibi beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Abone sayımız arttıkça daha güzel çalışmalarla sizinle olacağız. Tabii bu kod çalışmasının ikincisi de olacak. Tabii bu 10 dakikalık dedik. Daha yarım saatlik ya da 1 saatlik ya da tamamen devre dışı bırakan kodlar var. Yazılmış kodlarımız var. Bunları ilerleyen zamanlarda sizinle paylaşacağız. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.